Bu yıl üniversitemizde 7.si düzenlenen Bolu Düzce Ar-Ge Proje Pazarı hakkında neler düşünüyorsunuz?
Öncelikle böyle bir etkinliğe katılabiliyor olmak bizim için çok değerli. Burada farklı projelerle beraber bir arada olmak, bilgi alışverişi yapmak, insanların bizimle olan izlenimlerini paylaşması bizim için çok değerli. Bu konuda bu tarz etkinliklere olabildiğince katılmaya çalışıyoruz. Buraya gelmek de bizim için çok mutluluk vericiydi.
Bu etkinliğin projenize ne tür katkılar sağlayacağını düşünüyorsunuz?
Standımıza gelip bizi tanımak isteyen, neler yaptığımızı görmek isteyen insanlarla projelerimizi paylaşıyoruz, fikirlerimizi anlatıyoruz. Karşı taraftan gelen geri dönüşler de bizim için her zaman geliştirici oluyor. Farklı düşünmediğimiz alanlara bizi itiyor. Böylelikle kendi fikrimizi geliştirme fırsatı sağlamış oluyorlar bize.
Bu organizasyon size kariyer planlaması açısından yeni fikirler verdi mi?
Kesinlikle görüştüğümüz bazı değerli hocalarımızın fikirleri bizi daha da düşünmeye itiyor ve projemiz gelişmesinde önemli katkıları olduğunu düşünüyorum.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.